Sese doğru yepis yeni bir
Dark Riddle sakallı Mahmut Usta
doğru gelin gençler. Bayram geliyormuş, bayram biliyorsunuz. Yakında Kurban Bayramı var. Şimdiden hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Bakalım neler yapmamız gerekiyor. Neydi bunun adı ya? Dişlek balık mı? Ha! Aa, ben bunu hatırlıyorum. Hatırlayanlar var mı bunu? Bu arada süper ötesi bir like bekliyorum sizden. Yorum yazmayı unutmayın. Aa bak, yakaladım. Abone değil. Bak orada abone olmayan biri var. Hemen aşağıdan ücretsiz abone olun ve like atın. Cansınız. Sevgili Haşmet dayım. Polisim benim. Şimdi bana diyor ki oğlum diyor tatilini diyor mahvetmenin bir yolunu bul diyor. Nereye gideceğim ki acaba? Dur. Buradan da zıpla. Hey! Neredesin? Where are you? Ya bu arada sürem var ya, o çok gıcık bir şey. Nereye gidiyorum şu an? Dur ipucuna bakayım. Ne diyor? Bay Brank'in muhtemelen bir şeyi var diyor. Eyvah, yanlış girmişim buraya ben. Yanlış girmişim, özür diliyorum. Mahmut Usta. Mahmut Usta. Özür diliyorum. Mr. Brancy. Brancy. Neyiniz var benim için? Benim için bir şeyiniz varmış. Kesin şunun içindedir. Aha. Aldım. Aa, pirana için bir kova bul. Kova. Kova var burada işte. Olmuyor mu? Ay bunlar kova değil, mısır şeysi. Dur düşmeyeyim. Düşmeyeyim please. Please. Hayır biliyorum. Biliyorum biliyorum. Kendimi biliyorum çünkü. Tamam sakinim. Yavaş yavaş. Acelem yok. Acelem yok. Kova var burada. O ne? Bir şey vardı orada. Aa bu kilit. Aa kova. Ya nasıl gireceğim oraya ben? Zıplayamadım oradan. Aa burayı açmam lazım. Anahtar komşunun mutfağındaymış. No! Tamam sakinim. Niye ben heyecan yaptım ki? Mutfak. Anahtar. Yes. Oh, kaç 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 kaç. Run run. Koş koş koş. Ay sürem var. 8 saniye kaldı, 7 saniye kaldı. Elmalarım bitecek, elmalarım. Aa, çok vakit kaybettim. Ya bu oyundaki süre mevzusu beni mahvediyor ya. Tam 36 elma. Kaç? 20 saniye eklemiş sadece 36 elma. Kazıklandım, dolandırıldım şu an. Tamam devam, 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 devam. Nerede anahtar? Anahtar burada. Aç onu. Aç, aç. Açtın. Tamam kapıyı aç. Evet al kovayı. Aldım kovayı. Pirana yakalamaya çalış. Ay pirana neredeydi ki pirana? Evet gördük başta ama. Yakalamaç. Yakalamaç. Pirana neredesin? Bir pirana yakala. 4, 3, 2, 1. Ha sürekli basacaktım. Yakala piranayı. Yakalasana.
Niye yakalamıyor? Ne yapmam lazım? Pirana yakaladım. Yes. Tamam. Envanterinde kova, onunla ilgili kova var diyor. Kova tamam. Kova. Pirana içinde. Şimdi onun havuzuna gideceğim. Havuzuna gideceğim. O yüzüyor ya orada. Sevgili Hayır! Sakallı Mahmut Usta. Havuzu neredeydi? Evet buldum. Havuzu buradaymış. Merhaba. Sana bir sürprizim var. Ne yapacağım ki? Atacağım mı bunu? Yes! Sakallı Mahmut Usta. <laughs> Pirana geziyor. Oyuncak pirana tabii. Oyuncak. Gerçek falan değil. Ay diyor. Ha, bu ne diyor Toto mu? <laughs> Ay Totosunu ısırdı ya. Oyuncak pirana kurmalı. Sevgili <laughs> tatil yapan sakallı Mahmut Usta'nın Totosunu ısırdı. Olabilir, olabilir, olabilir. Bir sonraki bölüm. Like atmayı unutmayın. Süper bir like bekliyorum sizden. Devam diyoruz. Bakalım bir sonraki neymiş? Aa gene havuza gidiyor bu. Ya bu yüzmeyi ne kadar çok seviyor sevgili Mahmut Usta. Komşunun ne yaptığını. Hı? Komşunun ne yaptığını öğren. Komşunun ne yaptığını öğrenme. Tamam dur, şurada bir şey var mı? Komşunun ne yaptığını öğren. Tamam öğreniriz. Dur bir gidelim bakalım oraya. Komşum yüzüyor, tatil yapıyor, öğrendim. Ne oldu şimdi? Aa! İçecek içiyor. Yaz tatili ya tabii. Oh limonatalar gelsin limonatalar. Ama böyle zararlı gazlı içecekler değil. Haydi bakalım komşunun... Aa! Bir şey bulmam gerekiyormuş. Bir karışım yapacağım. Ona kötü bir içecek hazırlamam gerekiyormuş. Nasıl yapacağım onu? Nereden bulacağım ki? Otomat makinası mağazanın yakınında duruyor. Ya nasıl ipucu bunlar? Mağaza neresi? Bak ne güzel atlıyor Cumburlops diye, görüyor musunuz? İzliyor musunuz? Bak bak ne güzel yüzüyor bak. Hayır bana mı geliyor? Ha, bana geliyor Allah. Unuttum ben onu beni kovaladığını. <laughs> Sürekli yüzüyor ya. Ya dedim ne güzel dedim. Tatilde dedim adam dedim. Beni dedim serbest bırakır dedim. Ha şurası otomat makinası. Buradan bir şey almam gerekiyor galiba diye düşünüyorum. Ver bakayım bir şey. Ay bulmaca. Bunu da hatırlıyorum ben. Nasıl yapacağım? Neye basmam lazım? Ya sürem gidiyor. Yok sürem de gitmiyor. Ha. Tamam. Kolay. Bak şu dur bu değil. Bu böyle. Böyle ters oldu. Şöyle yukarıya. Bu değil. Şu. Böyle olacak. Bu böyle olacak. Bu böyle olacak. Evet. Olmadı. <laughs> Bir dakika. Bir dakika. Bunu yukarıya almam lazım. Evet yukarıya aldım. Sonra bunu bu tarafa almam lazım. Evet aldım. Bunu da düz yaptım ve yes! Kazandım. Aldım. Alsana çocuğum. Nereden alacağım? Al. Tuvalet kapılarını yıkmak. Ya senin vereceğin infoya ama ya. Tuvalet nerede acaba? Şurası mı tuvalet? Yes! Tuvalet kapıları. Ama gelmesene.
Dur, ne yapmam lazım? Ha? Info almam gerekiyor. Bir dakika. Kokteyl. İçecek. İçeceğini bir şey yapacaktık, bozacaktık onun. Dur. Kokteyli burada. Tamam. İçine nasıl atıyorum ki acaba? Şöyle mi? Yes! Ay, karnı guruldamaya başladı. Çok içti çünkü. Çok fazla içecek içti. Ay, hemen tuvalete yetişmem lazım. Allah'ım yarabbim, tuvalet nerede? Altıma yapacağım. Altıma yapmak üzereyim şu an. Altıma yapacağım. Hemen tuvaleti getirin bana. Ay, tuvalette kilitli. Ay. <laughs> Pırtladı ya. Pırtlayarak uçtu, bir de uçtu. Pırtlaması yetmezmiş gibi. Güzel. Hadi bakalım, devam etmek için tıklayın. Bunu da hatırlıyorum ama oynamıştık. Ay, yarış yapıyorum. Yarış yapıyorum sakallı Mahmut Usta'yla. En sevdiğim. Gel bakalım Mahmut Usta. Başlangıç. Ne oluyor, ben oynamıyorum. Ben nasıl? Ben oynamıyorum ki, kendi gidiyor bunun. Ne yapacağım acaba? Ha, arkaya bomba falan bırakacağım herhalde. Dur, yakaladım, pardon. Daha yeni şey yaptım ya. Tamam yeni anladım. Ama yön sağ sol yapabiliyorum sadece. Bomba bıraktım. Biraz geç oldu, biraz geç oldu anlamam. Biraz geç oldu anlamam. Tam sağlığımı kaybediyorum, evet. Bunlara yapacak bir şeyim yok. Biraz sağa yaptırttım. Şöyle, ay tutturamadım. Bir daha, bir daha, bir imkan daha ver bana. No! Aa, suladım sonunda. Yes, suladım sonunda. Ne oldu? Ha Mahmut Usta, çok mu sinirlendin? Çok mu kızdın Mahmut Usta? Bir şey olmaz. Su savaşı yaptık. Bir sonraki bölüme geçiyoruz. Süper bir like bekliyorum sizden. Bakalım. Ya ne tatil yaptı yalnız sakallı Mahmut Ustam ya. Vanayı açtı. Kendine biftek yapacak. Oh maşallah. Ay karnım acıktı. Oh, üstüne de ketçap metçap bir şeyler sıktı. Klasik barbekü sosu. Evet, benim görevim ne? Yangın ateşleyicisi bul. Ve o ne demek? Yangın ateşleyicisi bul. Tam bulayım da nereden bulayım? Uğraşamam. Tamam. Brancy'nin bahçesinde diyor. Tamam. Koş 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 koş. Koşsana. Brancy. Mr. Brancy. Bay Brancy. Yangın... E ne bu şey ki bu? Gaz distribütörünü bulun. O nerede? Gaz distribütörü ahırın yakınında duruyor. Ahır şey var.
Dur, yanlışlıkla dokundum.
Yanlışlıkla atabildim ben onu. Bir dakika. Şunu alabilir miyim? Ya öyle bir yere de düştü ki. Ha, okla zaten gösteriyor herhalde nereye gideceğimi. Az önce gösteriyordu. Tamam. Ahır nerede ahır?
Neredesin? Ay çiftlik, tamam şurada çiftlik var. Merhaba. Merhaba. Ya burada bir yerde şey varmış. Ne varmış, şu mu? Aa burada silah vardı değil mi? Ahırın yanında duruyor dedi. Ne bul demişti bana, ateşleyici mi? Gaz distribütörü. O neymiş ya, gaz distribütörü nedir? Nerede gaz distribütörü? Ya sürem bitiyor ya. Bir dakikam kaldı. Gaz distribütörü. Sen misin yoksa gaz distribütörü? İnek. İnekçik. Sen gaz distribütörü müsün? Şurada var mı? Yok. Zıpla. Yes. Şimdi. Nereye iş? Ama bana ahırın yakınında bulunur dedi. Ya ne oluyor? Neresi? Ha burası. Tamam bir 36 daha. E ne yapacağım ben şimdi? Ayarlanabilir anahtarı bulun diyor. Oho! Bir dakika şuraya bir girelim. Selamun aleyküm. Aha anahtar mı bu? Yo. Dur aldım. Komşunun gazını engelle. He? <laughs> Gazını engelle deyince herhalde pırtlayacak biraz sonra. Bir dakika. Nasıl yapacağım onu? Buraya mı basacağım? Şu mu? Neresi? Aa evet. Komşunun gazını engelledim şu an. Ama yanlış yaptım bir şeyi. Barbekü şeyini değiştirmedim galiba. Aa çok kızdı şu an. Sosu açmak için, sosu çakmak için. Ne? Sosu çakmak için değiştirin ne demek? Değiştir. Değiştirdim. Çok acı bir sos koydum büyük ihtimalle. Bakalım yapabildim mi?
Oh yeah.
Hey suratı patladı. <laughs> Suratına patladı. Çok kızdı, çok sinirlendi. Yay! Burayı da yapmayı başarıyoruz. Zafer diyor. Burayı bitirdik mi acaba ya? Burada kaç bölüm vardı acaba? Bu tatil bölümü. Bakayım. Bir sonraki neymiş? Hop cumhurlops. Tabii yaz geldi, havalar sıcak. Herkes yüzüyor. Siz de yüzecek misiniz sevgili gençler? Ne dedi bana orada, bir şey dedi. Ne diyor? Komşunun neler... Ve? Komşunun neler olduğunu öğren. O ne demek ya? Komşunun neler olduğunu... Ya ama ne demek istiyor anlamıyorum ki. Dikkatlice komşu vanaya gitmene izin vermeyecek. Branson'ın avlusunu keşfedin. Polis amca çekil oradan. Branson! Bu ne? Bir şey buldum. Bir çakmak bulun. Nereden bulacağım? Burada herhalde. Açıl susam açıl. Selamünaleyküm. Aa hiçbir şey yok burada. Ha varmış. Çakmağı da buldum. Al onu, al onu, aldım onu. Evet, fireworks yüklemek. He? Ya ne biçim bir çevirin var senin? Buraya koy diyor. Tamam. Ama işte nasıl koyacağım buraya?
Ateş etmek. O ne ya? Dur, çakmak herhalde. Çakmakla. Yay! Havai fişekler patlatıyorum sana sevgili Mahmut Usta. Hey yavrum hey. Vanaya hızlı bir şekilde koşun. Vana mı? Vana, vana. Vana ile etkileşime gir. Vana nerede? Ne vanası? Nerede vana? Hangi vana? Ay kamerada görünmüyor. Vana, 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 vana. Yes! Vanayla da etkileşime girdik. Cumburlops dedi. Havuza atladı. Çimiyor şu anda, çimiyor. <laughs> Yüzüyor sevgili Mahmut Usta. Ve vanayı kapatacağız herhalde. Ne oluyor ki vanayı kapatınca? Aa! Aa! Girdap oldu, girdap. Güle güle sevgili Mahmut Usta. İleri diyoruz. Ve bakalım bir şey geliyor mu? Ne geliyor? Aa! Komşunun görünüşü değişti. Aa, bizim komşular uyuyorlar. Hani görünüşü değişmişti? Aa! Gördünüz mü? Oraya şey attı. Kız kovalayan attı. Ay ne kadar terbiyesizsin sen ama hiç yakışıyor mu sana ya sevgili Mahmut Usta? Komşunun evine git ve onu korkutma. Ay değişmiş burası. Acaba onun kıyafet değişti mi şu anda? Mahmut Usta. Aa değişmiş. <laughs> Ya. Tamam pekala. Bir sonraki bölümde olsun devamı. Umuyorum hoşunuza gitmiştir sevgili gençler, sevgili çocuklar. Sizi çok çok sevdiğimi unutmayın. Süper ötesi bir like bekliyorum. Yemeklerinizi çok güzel yiyin. Derslerinize çok güzel çalışın. Artık tatili çok az kaldı. O yüzden sınavlarınızda da başarılar diliyorum. Görüşürüz. Bye.